Sevgili ikizler, siz de şanslı bir sürece artık girmeye başlıyorsunuz. E, aslında e, bu yıl itibariyle ikili ilişkilerde toparlanma, iş hayatında verdiğiniz mücadele yedinci aya kadar, yani Temmuz ayına kadar vermiş olduğunuz mücadele, e, yapmış olduğunuz hazırlık dokuzuncu ay itibariyle artık bu hafta sonunu itibariyle hayatınıza güzel bir sürecin başlangıcı olacak. Ağustos böceği ve karınca gibi siz hayatınızda bu yaz döneminde neler yaptıysanız neler biriktirsiniz. Kışa hazırlık yaptınız mı? Önümüzdeki günler için neler biriktirdiniz? Tabii lay lay lon bir yaz geçirdiyseniz, hiç iç ilişkisi sağlamlaştırmadıysanız, özel hayatınızla alakalı bir girişim yapmadıysanız, parayla ilgili e, sorunlar yaşadıp da geriye attıysanız, çözmediyseniz bunlardan bahsetmiyorum tabii ki. Bunlar yine önümüze çıkacak. Yine hayatınızdaki, çünkü Satürn Yay burcuna geçiyor. Size diyecek ki tekrar bunları gözden geçir. Satürn'ün burç değiştirme dönemi başladı. Akrep'ten çıktı, artık Yay burcuna geçiş dönemi başladı. Tekrar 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 ertelediğimiz her şeyi tekrar önümüze koyacak. Tembel ikizler, tembellik yapmış ikizler tekrar bu sorunlarla yüzleşeceksiniz. Ama bunlar en azından problemleri çözüp artık çözüme ulaştırıp rafa kaldıracağınız, bir daha önünüze çıkmaması için e, aslında güzel bir süreç. Satürn insanların hayatlarını zorlaştırmıyor. Biraz kısıtlamalar getiriyor, sadece disipline ediyor. Sizi de disipline edecek. Özgür ruha sahip olan İkizler burcu bu hafta itibariyle biraz disiplin olacaksınız. Çözülmemiş sorunları çözeceksiniz. Çözmüş olanlar da çalışkan e, ikizler de bu hafta itibariyle yeni olayların içerisinde bulacaklar kendilerini. Çalışma hayatlarına, kazançlarında artış, çalışma hayatlarında yeni işler, tutulma öncesi verilecek kararlar, tutulma öncesi yapılacak adımlar, her şey hayrınıza olacak sevgili ikizler. Bu dönem dokuzuncu ay itibariyle artık son yılın son dönemlerine giriş yaparken, son çeyreğine giriş yaparken hayatınıza önemli girişimler, e, ilişkilerde sağlamlık, e, iş hayatınızda ayaklarınızın üzerinde durmak, artık kariyer dönemi, maddi anlamda yatırım yapabileceğiniz bir dönem. Eğer siz tembellikten vazgeçerseniz, hayatınızla ilgili yeni dönemler için karar verirsiniz. Bunlar özellikle yirmi beş ve otuz beş yaş arasındaki ikizlerin daha çok karşılaşacağı bir dönem olacak, karşılaşacağı olaylar olacak. Ve siz hayatınızla ilgili yeni kararlar almak istiyorsanız, yeni bir hayat kurmak istiyorsanız bunun için çok güzel bir hafta içerisindesiniz sevgili ikizler. Bu haftayı çok iyi değerlendirin. Tutulmada e, duygularınız çok karışabilir, karar vermekte zorlanabilirsiniz. O yüzden ben bu haftayı çok iyi değerlendirmenizi istiyorum. Öyle bir üçgen kurun ki zirveye neyi koyacağınız sizin çapınızla alakalı. Aşk hayatınızsa eksikler varsa aşk hayatınız. Maddi gelirinizle ilgilendiren konularsa üçgenin en başına bunu koyun. İkili ilişkiler, sağlık, ne istiyorsanız önceliğinizi belirlediğiniz takdirde bu hafta itibariyle yapacağınız her harekette başarılı olacağınızı söyleyebilirim sevgili ikizler.